Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün yanımda Miraç var. Miraç bana bayağı yardım edecek bugün.
Evet arkadaşlar.
Gel birine girelim. Bunun üçüncüsüne girelim. Tamam dur, ben oluşturuyorum. İki kişilikte. Ormanda 99 gece hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Oyunumuz tam büyüklensin.
Ah.
Evet arkadaşlar, sizinle beraber hayatta kalacağız.
Emin misin?
Önce bizim biraz yiyeceğe ihtiyacımız var.
Ne yiyeceği ya? İlk önce ateşi geliştirelim.
Çok ses var, biraz sesi kapatayım. Ben yemek bulayım, sen ateşi geliştir.
Tamam.
Bir tane morsel buldum, o benim.
Hayır, ikimize de yemek. İki tane morsel.
Tamam dur, diğerlerini çuvala koyacağım. Bana bir tane tavşan ayağı getirir misin? Benim iyi çuvala ihtiyacım var.
Ateş yüzü ulaştı.
Benim tavşan ayağına ihtiyacım var. Bana bir tane tavşan ayak getir. Bulduysan. Arkadaşlar odunları alsana. Evet arkadaşlar.
Tabii.
Şuradan kayıp çocuklara bakacağız.
Şimdi kayıp çocukları kurtaralım.
Arkadaşlar bakayım bu nasıl kaybolmuş. Bu oturuyormuş. Sonra biri gelmiş. Geyik. Onu alıp kilitlemiş.
Samet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi sen yemek bul, ben de ağaçları kırayım.
Tamam da ama benim tavşan ayağına ihtiyacım var. Sen tavşan ayağı ver bana, ben iyi çuval alayım kendime.
Ben ağaçları geliştiriyorum.
İyi çuval bize çok lazım.
Ana kömür buldum, bir dakika.
Oo, tavşan ayağı buldum.
Kömür buldum.
Kene mi?
Kene mi? Kömür kömür.
Hmm.
Ateş
Sana tavşan ayağı buldum. Biraz morsel buldum da. Evet arkadaşlar, şu an
Ateş yüzü ulaştı.
ateşimiz 3 seviye. Bu kadar şey buldum.
Sağ ol. Ben balık tutmak istiyorum.
Aa, eski radyo buldum.
Tutacaksın.
Balıkları yemek yok, biriktireceğiz, tamam mı?
3 tane morsel buldum. Bir tane daha morsel bulursam o kurt avlayabilirim.
Tamam balık.
Biftek bulabiliriz arkadaşlar.
Balık geldi bana.
Öncelikle çivitası alalım şuradan. Şuradan çivi alalım arkadaşlar.
Tamam. Bu suda bayağı bir balık var. Bekliyorum.
Bunu çalışma masasına koyacağım. Bir tane çivi buldum.
Ben de balık gel buraya.
Şimdi kutu avlamam gerek. Oo, iyi bir tavşan ayağı. Ama bizim tavşan ayağımız var arkadaşlar. O yüzden benim kurt avlamam gerek. Daha iyi yemekler yemek için biftek bulacağım. Kurt bu arada biftek veriyor arkadaşlar. İnşallah ölmeyiz kurta. Ölmedik. Biftek verdi.
Kaç canın kaldı senin?
Sarılarda bekle. Şu bifteğimizi koyalım arkadaşlar. Bir de bir tane
İyi, ben de balık tutuyorum. Ya ne
geyik tam peşimde arkadaşlar.
Ne oluyor?
Arkadaşlar odun, morsel, biftek, morsel. Arkadaşlar kaç tane yiyeceğimiz var söyleyeyim mi? 6. Ben bifteği yiyeceğim arkadaşlar.
Balık geldi.
Buradan yemek diyerek biftek yiyebiliyorsunuz.
Balık geliyor.
Biz de balıklarımızı biriktirelim. Evet arkadaşlar, şu an ateşimiz için uğraşıyoruz. Evet arkadaşlar.
Ben de balık tutuyorum.
Ateş yer. Oo, tüccar geldi. Tavşan ayağını vereyim.
Ateşi yaksana biraz.
Bekle, dur, tüccara tavşan ayağı vereceğim.
Bana versen baltaları daha iyi kırarım. Ateşi hemen yükseltirim.
İyi baltamı alayım, el fenerimi yoksa iyi.
Baltayı çantana koy, bana ver.
İyi de. Ben bence iyi balta alıyorum. İyi bir baltamız var arkadaşlar. İyi balta da böyle. Çok temiz bir baltamız var. Bununla bayağı fazla odun kırabiliyorsunuz. Buradaki 5 tane odun var. Onları alalım. Odunlar bize çok ihtiyacımıza yarayacak. Arkadaşlar ya.
Bence bizim iyi çuval almamız gerekli. Çünkü çuvalımızda çok az şeyler alıyoruz. Yardım etmiyorsun ki.
Samet gel balıkları al. Ben bir sürü balık tuttum.
Tamam, neredesin? Dur birazını, balıkların birazını bana ver. 5 tane ver ama bak. Benim 5 tane koyma şeyim var.
Ama ateşin önüne koyacağız. Yemek yok.
Bu iyi balta da benim.
Dur.
İyi 5 tanesini ben alayım. Dur.
Yemek yok yoksa.
Dur hepsini ben çantama koyayım.
Hadi tamam gel ateşe koyalım. Dur ben de iyi balta alacağım.
Arkadaşlar buradan havuç yiyebiliyoruz.
Ama tavşan ayağı var.
Şurada çilek var arkadaşlar. Çilek bulalım.
Hepsini ateşe koy. Yersen sen balık tutacaksın bir daha sefere.
Bekle, çilek alayım.
Yersen bir gün, 3 gün hiç yemek yemezsin eğer yersen. Sana ne dedim, yeme.
Yemedim ki şu an. Çilek yedim. Arkadaşlar
Al kılıkla.
bizim çuvalımızda arkadaşlar balıkları dökeyim şöyle.
Dur radyoyu da koyalım.
Balıkları koydum. İçinde 4 tane var.
Sakın yeme. Bak yemiş ya. Yemiş ya.
Yemedim hiçbirini. Ben balıkları koyacağım.
Yakıp kamp ateşinin etrafına koy.
Bekle, hepsini pişirip koyacağım.
Tabii ki. Ya.
Hepsini pişirelim, öyle koyalım.
Tamam morselleri de pişir.
Niye balık yiyemiyoruz? Niye yiyemiyoruz?
Acıktığımızda. Ve ben acıktım, bir tane yiyeceğim. Tamam doydum.
İyi, ben de yedim bir tane. Bekle, ben morsel yiyeceğim.
Ben zanaat tezgahını yükselteceğim.
Benim iyi baltam var. Büyük ağaçları kesebiliyor muyum? Bu baltayla.
Oha bu ayı yiyorsa bize ne yapar lan?
Çocuk kurtaralım.
Çocuk kürkü mü?
Kürk değil, çocuk kurtaralım.
Tamam git kurtar, senin iyi baltan var. Benim kötü baltam var.
Sen de iyi balta alsaydın ya.
Ama tavşan
Bekle ama. Bekle bekle. Benim tüfeğe ihtiyacım da var.
tüfekle öldürürsün uzaktan uzaktan.
Tüfekle öldürürüm ama tüfeğim olmazsa kurt var. Arkadaşlar bir yerden tüfek bulmamız gerek.
Ben bayağı ihtiyacım var. Tamam.
Zanaat tezgahını yükselttin mi? Aferin.
Ne yapıyorsun?
Raflarla alanı şey koruma altına.
Bekle, kömür getiriyorum en iyisine.
Arkadaşlarımıza gösterebilirsin benim yaptığımı.
Arkadaşlar şimdi size Miraç'ın yaptıklarını göstereceğim. O bir tane balık mı buldum?
Raflarla kaplıyorum ki giremesinler.
Raflarla niye kaplıyorsun? Odunlarla kaplasana.
Ana burada tavşan ayağı var.
Miraç raflarla niye kaplıyorsun?
Raflarla kaplayayım da giremesinler.
Şunlarla kaplasana küçük duvarıyla.
Duvarına 12 tane istiyor.
Bunlara çorba koyacağız. Bizim ocağa ihtiyacımız var çorba için.
Hem çorba da koyarız, bir şey olmaz.
Bizim ocağa ihtiyacımız var çorba yapmak için.
Hem onlar o raflar hem kalkan oluyor hem de koymalık oluyor. Bir şey olmaz. Koyabiliriz, koyabiliriz.
Bizim çiftliğe ihtiyacımız var.
Şeyler kaplumbağalar yine kaplumbağa.
Bekle ya, ben biraz acıkmışım. Balık yiyeceğim. Oyunun ilk
Kurbağalar geldi, kurbağalar.
kurbağaları öldürürsek morsel veriyor. Arkadaşlar ben hortuma gireceğim.
Hortumda anahtar bulman lazım.
Hortumdan geri çıkabiliyoruz. Dur radyoya yerleştireyim.
Kurbağa öldürmeyeceğim ya. Kurbağa öldürünce şey oluyor.
Tüccar gitmiş.
Yerdeki tavşan ayağı benim.
Arkadaşlar çocuklar var. Bakın arkadaşlar.
Üstümüzü güçlendirelim ya.
Girdim arkadaşlar. Burada ne yapacağım? Arkadaşlar çıkalım şuradan. Zehirliyor. Oo. Eğleniyor musunuz arkadaşlar? Islandım. Bekle, benim tüfek bulmam gerek. O çivi tası buldum.
Küçük duvar yapabilirim ama bir tane.
Çivi tası buldum. Para. Bir tane para buldum. Eski radyo da buldum. Hadi abi ya. Uf, sandıktan şey çıkar inşallah, tüfek.
Küçük duvar inşa ettim.
Of, mızrak çıktı.
Mızrak iyi.
Mızrakla kurtları öldürebilir miyim?
Öldürebilirsin tabii.
O mızrağımız var arkadaşlar.
Ben bir tane gördüm benim peşimde. Allah çocuklar
Çocuklar nerede?
Çocuklar mı?
Dur, sandalye getirdim biraz.
O sandalyeleri şeye koy.
Sandalye 5 veriyor.
Zanaat tezgahına koy. Zanaat tezgahına.
Ama bir şey değil mi? 2 tane buldum.
Tamam, bir şey olmaz. Zanaat tezgahına koy.
Allah.
Ben de ateş geliştireceğim.
10 tane. İyi.
Bir tane daha sandalye koy. İki tane sandalyem vardı.
Bekle, çok iyi bir şey yapacağım.
Ne yaptın?
Çiftlik.
Allah senin belanı versin.
Çiftlikle havuç yiyebilirsin.
Havuçlar zaten. Ya bir tane çocuk var ya.
Arkadaşlar yazık deme. İyi, buraya inşa ettim. O ben bayağı acıkmışım.
Oha. Ya bana yemek kalmadı, ben öldüm. Ya bütün yemekleri yedin ya. Paylaşmayı sevmiyorum.
Oh, yemek yedim. Benim çocuk kurtarmam gerek mızrakla.
Ben yedim. Bütün balıklar benim olacak. Tutan balık. Ben tutayım, sen ye be.
Paylaşacağız. Merak etme. Oo, anne kurbağa.
Paylaşmayacağım. Ben ateşimi birazdan. Herkes tuttuğu balıkları yesin, tamam mı?
İyi. İyi de çocuk yerini görmüştüm. He arkadaşlar, şu kale. Çocuk yeri orası. Mızrakla vuracağım şimdi onlara. O mızrak bayağı güçlü.
Samet, herkes tuttuğu balıkları yesin, tamam mı?
Ölmek üzereyim.
Sana yemek kalmadı. Bütün yemekleri yedim.
Bana morsel
Samet, bak lütfen herkes tuttuğu balıkları yesin, tamam mı? Ben hoşlanmıyorum. Çünkü sen benim tuttuğum bütün balıkları yiyorsun ve ben sana tutmuş oluyorum. Ben tutayım, sen ye. Oldu be. Öyle bir şey yok. Aa, bugün kötü bir şey ateşimize girdi.
gizemli bir grup. Daha bilmeyenlere gösteriyorum arkadaşlar.
Samet, herkes tuttuğu balığı yiyecek, tamam mı?
Öf tamam. Niye herkes tuttuğu balığı ben pay...
Çünkü ben balık tutuyorum, sen yiyorsun. Ben çalışmış oluyorum, sen beleşe yiyorsun. Olmaz.
Senin de çalışman lazım.
Ama abi yardım etmiyorsun ki kurtu öldürmeme.
Senin iyi baltan
Ben çocuk kurtarmaya çalışıyorum burada. Sen otur ancak. Öldüm ben.
abi kaldı. Öldü mü?
Öldüm arkadaşlar.
Keşke şeyin olsa da.
Mızrağımı alabilirsin.
Hemen bekle geliyorum.
Ama bir şeylerimiz bırakılmıyor ki. Neyse arkadaşlar.
Samet, ben balık tutacağım. Seni canlandıramayacağım herhalde.
Arkadaşlar burada uzun süre bekleyeceğiz.
Ben iki tane balık tuttum. Bekle mızrağımı almıyorum.
O zaman arkadaşlar hepinize görüşürüz.